Azıcık da sonra devam edelim. Evet, burada aktarmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi ya da danışmanlığı olarak değerlendirilmemesi gereken bu yazıyı okuyalım arkadaşlar. Sonra sıradaki hisseden devam edelim. Şimdi Emin İş demişti arkadaşımız. Evet, o kutunuzu varsa kapattım. Emin İş, Emin İş. Şimdi Emin İş'e biz ne demiştik? Onu bir hatırlayalım. Ne zaman bakmışız? 16 Ekim'de yaklaşık bir hafta önce mi bakmışız? Yani hemen hemen bir hafta önce bakmışız. Bir hafta önce ne demişiz arkadaşlar bu hisseye? Aşağı doğru mu geliyor demişiz. 1430. 1430. 40 ve 20'lere kadar gelebilir demişiz arkadaşlar bu hisseye. Doğru mu? Evet. Yukarıda 73 direnci varmış. O zamanlar kıramamış. 40 ve 20'lere kadar gelebilir demiştik zaten. Evet, hatırladım şimdi. Şimdi bu arkadaşlar bu hisse gelmiş. Kaça gelmiş? 24 lira. Herhalde desteğe biraz yükselmiş mi? Burada da kalmış. Yani hemen hemen dediğim yerlere gelmiş. Buradan tepki alımı yapmış arkadaşlar. Hemen hemen nokta atışı arkadaşlar. Yani gelebileceği yerler 20 liralar civarıydı. Zaten civarı olarak yazmıştık. 24 lira kadar gelmiş görünüyor. Yani burada bakarız demiştik sanırım, değil mi? Evet, buralarda bakarız duruma göre demiştik. Şimdi performans şu anda bakacağız. Performansına bakacağız. Burada desteği var zaten. Desteğine gelmiş görünüyor. Ya şu anda bu hisse hedef gördü. Bir sonraki hedefi var mı? Var. Ama düzeltmesini tamamlamış mı ona bir bakalım. Yani endeksin problemi bu şekilde devam ederse düzeltmesini tamamlamamış da olabilir. Şimdi şurada bir direnci var. Şurada da bir trendi var bakalım. Burayı görmüş. Yani kıramamış. Kırsaymış ileride daha fazla gidebileceği yeri varmış. Kıramamış. Geri dönüyor. Düzeltme yapıyor. Bunun güçlü desteği neresi? Orayı bulmak lazım. Hatırlamıyorum. O gün çizdiğim silinmiş herhalde. Şurada bir de desteği varmış. Bir saniye, böyle olmayacak. Evet. Burada trendi varmış. İşte en güçlü destekleri neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şuralar. Şurası var. Burayı kırmış. 40 demiştik oraya da herhalde, değil mi? 40 mıydı burası? 40 olması lazım. 40 ama şimdi 35 görünüyor nedense. Endeks geri çekildi diye mi acaba? Olabilir. Olabilir. Bir de şurada varmış. Güzel destekleri buralar yani. Bir bakalım. Bir bakalım. Endeks bazında bir bakalım ne görünüyor.
Şimdi evet, zaten çizmişiz burayı, bakın. Buraya kadar gelebilir demişiz. Tam gelmemiş ama yani spekülatif hareketlerin hepsini vermiş. Hemen hemen gelmiş dediğimiz yere. Arkadaşlar şimdi bu hisse şu anda tepki alımı yapmış görünüyor. Burada bir trendi var. Bakın buraya muhtemelen takılabilir. Bilginiz olsun. Buradaki trend de şu anda. Şu anda buradaki trendde. Evet. Buradaki trendde. Yani trendinde kalmış. Aşağıda hala gelebileceği seviyesi var. Yukarıda görebileceği direnci var. Yani bu trend arasında takılıyor arkadaşlar. Bir şey diyemem çünkü zaten trendi bu yani. Aşağıya da yukarı hareketler yapabilir. Endekse göre trendine. Hala aşağıda gelebileceği seviye var. Orayı tamamlamış mı? Tamamlamış mı? Hayır. Burası güçlü desteği arkadaşlar. Bakın şuradan destek alıyor. Şunu kaldırayım hatta. Evet. Mevcut endekse göre bu şekilde. Ama endekste başka bir problem olursa daha aşağı gelebilir. Ona bir şey diyemem. Şu anda bu trendde arkadaşlar bu hisse. Bu trendde. Bence hala aşağının önlemini almak lazım. Az önce çizdiğim trend de doğru sanırım. Burada desteği var arada. Bakın şurada bir desteği var. Görüyor musunuz şurası? Bu burada takılmış. Ama asıl trendi şu. Buraya kadar endeksle alakalı bir problemle kayabilir. Yani burada desteği varmış. Şu anda o şekilde görünüyor. Performansı ne durumda dedik? Performansına bakalım. Performansı direnç yapmış. Şimdi bak şu şekilde Emin İş hedef yapmış. Mevcut endekse göre. Şimdi trendinde de oturmuş. Fazlasını yapmış. Trendinde oturmuş. Düşeceğini düşmüş ama hala biraz daha gelebileceği seviyesi var. Zaten onu söylemişiz biz o zaman da 20 liraya kadar demişiz. Bence analiz devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Bak şimdi. Ben yeniden çizdim her şeyi. %10 görünüyor burada. %10'da bir desteği var bak. %10. %10 nereye denk geliyor? Mevcut seviyesinden. Yani şuraları destek yapmış. Bak şuralarda destekleri var. Parça parça küçük küçük. Küçük küçük destekleri var. Evet buralarda. Hatta %10'da nereye denk geliyor biliyor musunuz? Şuralara denk geliyor. Şuradaki destek seviyesine herhalde muhtemelen burası olsa gerek. Bir ölçeceğiz şimdi. Evet. Şu anda Bir bakayım kaça geliyor. Yani %10'dan fazlaya geliyor burası. Burası kaça geliyor? %24'e geliyor. 20 liralara denk geliyor arkadaşlar. Yani benim kafama yatan yer 20 liralar. Oraya kadar önlem almak lazım. 20 liralara kadar önlem almak lazım yine. Ya çiziyorum yine aynı yere denk geliyor. Şimdi burada ne görünüyor? Burada da şöyle görünüyor bakın. Fazlası bile görünüyor da. Bakın şimdi. Şuradan trendini çizeyim ben. Aslında boşuna bakıyoruz da yine de uğraşalım. Boşuna bakıyoruz aslında. Burada bir trendi var. Yani bu hissenin arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Düşüşünü tamamlamamış. Tepki alımı yapıyor hala. Yani %20'si görünüyor ama güvenilir de değil. %30'a kadar da kayabilir diyor spekülatif olarak. Güven vermiyor. Bakın şöyle bir trendi var zaten bunun. Bakın trendini çizeyim. Burada hedef gördü bu hisse şimdi. Endeksin iyi olması lazım. Endeks iyi olursa iyi olur. Var, ileride hedefi var ama endekse bağlı. Endeks buralarda kaldığı sürece de aşağıya gelmeye devam edebilir. Güven vermiyor. Bakın şurada da şey yapmış, direnç yapmış. Şurada direnci var. Bakın şurası. Oraya kadar yükselebilir. Kıramazsa geri çekilebilir. Hatta şurası. Evet. Yani ne diyeyim ki arkadaşlar? Neyi bekliyorsunuz ki bu hissede? Yani buralarda satış yerleriymiş buralar. Yani direnç seviyesiymiş. Şimdi sizin yaptığınız işlemle benim yaptığım analizde bir tezatlık olduğu için ben neye baktığımı bile bilmiyorum. Bu hisse zaten gitmiş orada satılması gerekiyormuş. Yani bana göre. Ben satarmışım yani. Ama aşağıda uğraşıyoruz işte. Yani boşuna uğraşıyoruz bence. Yani çünkü endekse takıldı şu anda. Endekste diyor ki biraz yükseliş yapabilirim. Burada direncim var diyor. İstersem şuraya kadar da gelirim diyor yani. Anlatabiliyor muyum? Siz almak mı istiyorsunuz, <laughs> satmak mı istiyorsunuz? Tam olarak ne yapmak istediğinizi bilmiyorum ama bu hisse arkadaşlar endekse biraz adapte olmuş. Yani şu anda mevcutta endekste problem olmasa zaten düşüşü var. Endeksle alakalı bir problem olursa daha fazla düşüşü var gibi. Ama ileride endeks düzeldiği zaman tabii ki de gidebileceği seviyeleri var. Ben şu anda ne diyebilirim biliyor musunuz? %10'da bir desteği var. Kırarsa %30'a kadar kaybettirebilir diyorum. Çünkü orası da güven vermiyor ama şu anda o şekilde görünüyor. Yani %30'a kadar kaybettirebilir görünüyor arkadaşlar. Şu anda da Eminiş, yani çıktığı fiyatı biliyorsunuz zaten değil mi?
Performans yok yani hissede. %10, buyurun %30. Az önce çizdiğim yeri de verdi. 20 ve 18'lere kadar da görünüyor, bilginiz olsun. O zaman endeks herhalde zirvedeydi. 20 görünüyordu. Şimdi 18'e kadar olabilir, düşmüş olabilir. Yani buradaki yükselişler, yükseliş olursa tepki yükselişi olur. Kaça kadar olur? O da var yani. Şimdi %30'a kadar da yükseliş olur. Olabilir yani. Yani o da var. Şimdi onu da es geçmiyoruz. 35'lerde direnç var. Ya 35 ile 18 arasında arkadaşlar. 35 ile 18 arasında ne diyeyim ki? O 20 demiştim zaten. Burada tepki yükselişi yapmış. Ya 40 diyebiliriz aslında. Çünkü 40'ta direnci vardı bunun. 35-40'a kadar spekülatif hareket yapabilir. Yani ben aslında Eminiş'e şunu yazacağım bakın. Eminiş bu şekildeydi ya. Vallahi boşu boşuna uğraştırıyorsunuz yani. Yani otobüsün yönü aşağı ayrancı ama yukarı doğru bir tepki alımı yapmış yani. Evet, çünkü hedef görmüş. Şimdi burada bu 40'ı ben buraya taşıyorum arkadaşlar. 35 ile 18 arasında görünüyor. Ama 40'a kadar spekülatif hareket yapabilir. 18'e kadar da kayabilir görünüyor. Şu anda son durumu bu mevcut endekse göre. Endeksteki değişiklikler bu rakamları değiştirebilir. Mesela endekste çok ciddi bir problem olursa o zaman bu rakamlarda da değişiklik olabilir. Yani bu iki rakama dikkat etmek gerekiyor. Yani 3 rakam aslında. Evet. Yukarıda 40'ları direnç yapmış. Kırmadan yeni bir trende giremez zaten. Yani daha fazla yükseliş yapamaz. Çünkü niye arkadaşlar? Bu hisse bir kere hedef gördü. Bir daha görür mü? Yani görür ama önce buradaki düşüşünü tamamlaması lazım. Düşüşünü tamamlamamış. Yarıdan dönmüş. Böyle bir düzeltme yok yani. Yani böyle bir hisse hedefe gitmesi biraz tehlikeli. Yani stop loss da beklenebilir. Normalde mesela şöyle bir örnek göstereyim. Mesela bu hisse burada düşmüş. Değil mi? Bir sonraki hedefine gitmek için ne yapmış? Buralarda oyalanmış. O şekilde gitmiş. Gitmiş, hedefini bulmuş. Sonra geri gelmiş. Tekrar hedefini bulmuş. Tekrar geri gelmiş. Bu şimdi geri gelmemiş yani. Bu düzeltme de şu anda. Düzeltmesi devam ediyor. Geri gelebileceği seviyeler görüldüğü gibi. Ha, ileride gidebileceği seviyeleri var. Yani bekleyene işte düzeltmesini işte yüzde maksimum 50'ye kadar diyor. 50 güzel seviyeler, güçlü destek seviyeler ama yine de endeksle alakalı bir problem olursa daha kötü seviyelerde olabilir. Onu söyleyeyim. İleride de düzeltmesini yaptıktan sonra tekrar yükselişini yapacaktır. Var, ileride gidebileceği seviyeleri var.
Emin iş bu şekilde arkadaşlar. Hala geçerli yani. 20 demiştim. Hala geçerli. Ha, şimdi ne yaptık biz? Tepki alımı olursa ne olabilir? %40'da direnci var. Orayı kıramazsa tekrar aşağıya devam eder. Kırarsa, üstünde kapanış yaparsa o zaman bakalım. O zaman durum değişebilir. O zaman durum değişebilir. Belki deriz ki döndü yukarı gidiyor. Evet, o şekilde konuşabiliriz. 40'lar kritik seviyeler. Bu şekilde arkadaşlar emin işi geçiyorum. Yani. Evet. Yani şimdi sizin söylediğinizle yaptığınız, benim yaptığım çalışma benim mantığıma yatmıyor. Çünkü ben bu hisseyi zaten gidebileceği hedefleri çok önceden görmüştüm, vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Buralar satış yeriydi. Buradan sattığımı ne yapacaksın? Mesela ne yaparım? Ben buradan bunu verirdim. Buradaki zaten trendine girmesi ya stop loss da beklerdim. Satmış olurdum bir şekilde yani. Şimdi benim için alım yerleri bu hissenin için arkadaşlar endeksinde durumu malum. Yani mümkünse ben çok daha aşağılarda almak isterdim. Yani buralardan bu hisselere girmek sıkıntılı. Alıyorsanız stop loss da beklemek lazım. Bakalım, sağlık olsun. Yani inşallah zararınız yoktur çok fazla. Evet. Hala 20'ler 18'ler söz konusu olabilir. Görünüyor. Evet. Ha, endeks çok güzel bir yükseliş yapar. Belki biraz faydası olur buna. Ne olabilir? Daha fazla aşağı geri çekilme, yani 20 liranın işte bu fiyatların altına belki geri gelmeyebilir. Öyle bir durum olabilir ama o da endeks çok güzel yükseliş olursa, piyasa yükselirse hani hissenin aşağıda gelebileceği seviyeler sınırlanır yani. Niye? Piyasa yükseliyor. Yani hisse aşağı gelmiyor da piyasa yukarı gidiyor. Yani piyasa ona gidiyor. Öyle bir durum olur. O zaman deriz ki fazla kaybettirmez diyebiliriz. Ama şu anda mevcut endekse göre düşünmek gerekiyor.